Ki düşünse, Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ya, dünya işlerinde kendinizden daha aşağıda olanları, ahiret işinde daha üstünde olanları görünüz, gözetiniz, dikkate alınız. Allah bana şu nimeti vermiş. Bir dünyada kaç kişi de yoktur senden bir hesap edeceksin. Şöyle Afrika'ya gidip de oradan işte bazı belgesellerde izliyorsunuz, bazı arkadaşlar işte paylaşıyorlar. Hocam diyor on beş yirmi metre böyle kuş yuvası gibi çadır, çadıra benzer diyor, çalıdan, çırpıdan, ağaçtan bir şey yapmış diyor. sekiz on kişi içerisinde yatıyor. Peki şimdi sen elinde bulunan imkan, bulunduğun ev, sahip olduğun ev, onu özleyen, onu isteyen, o olması için dünyada o kadar çok sayı var ki öyle az muz değil. Bende yok diyen adam, ben fakirim diyen adam, imkanım yok diyen adam şöyle Allah'ın verdiği nimetleri düşünse der ki bunu özleyen kimler var?